Merhaba. Bugün 1 Haziran Dünya Süt Günü. Bugün sizlere hem hayvancılığımızı hem de süt ve süt ürünlerindeki durumu anlatmak istiyorum. Tabii Uluslararası Sütçülük Federasyonu 1956'da 21 Mayıs'ı Dünya Süt Günü olarak ilan etmişti ve Türkiye'de 1991'den itibaren 21 Mayıs'ta Dünya Süt Günü'nü kutluyordu. Bu günde önemli etkinlikler, çalışmalar yapılıyordu. Ancak Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO 2001 yılında aldığı bir kararla Dünya Süt Günü'nü 1 Haziran olarak belirledi. Hatta bir süre Türkiye'de hem 21 Mayıs'ta kutlayanlar vardı hem 1 Haziran'da, ama son yıllarda artık Türkiye Dünya Süt Günü'nü 1 Haziran'da kutluyor ve 1 Haziran'da yine bazı etkinlikler yapılıyor. Sütle ilgili konular konuşuluyor. Ben size süte geçmeden önce hayvan varlığımızla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Türkiye İstatistik Kurumu en son yayınladığı, Mayıs ayı başında yayınladığı 2023 verilerine göre Türkiye'nin toplam hayvan varlığı 68 milyon 948 bin baş. Bunun 16 milyon 583 bin başı büyükbaş hayvan. 52 milyon 363 bin de küçükbaş, yani koyun keçi varlığımız var. Tabii son yıllarda hayvan varlığında ciddi bir gerileme var. Bu bizim söylediğimiz bir veri değil. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileri de bunu ortaya koyuyor. Mesela sığır varlığında Türkiye son 6 yılın en düşük seviyesinde. Büyükbaş hayvan varlığında, yani sığırla birlikte manda, diğer hayvanları da kattığımızda son 4 yılın en düşük seviyesine inmiş durumda. Manda varlığı 6 yılın en düşük seviyesinde ve koyun varlığında yine son 4 yılın, keçi varlığında da son 6 yılın en düşük seviyesindeyiz. Yani Türkiye hayvan varlığını hızla eritiyor, kaybediyor. Bunun temel nedeni de tabii ki yanlış hayvancılık politikası diyebiliriz. Özellikle 2010 yılı itibariyle yoğun olarak başlayan ve aralıksız devam eden hayvan ithalatı Türkiye'de yerli üretimi ne yazık ki büyük ölçüde darbe vurdu. Büyük ölçüde hayvan varlığını azalttı. İthalata dayalı bir politika uygulanıyor.
Süt konusuna gelince Türkiye tabii süt ve süt ürünlerinde gerçekten çok büyük bir potansiyele sahip ve baktığımızda Türkiye'de 300'den fazla peynir çeşidi var. Yoğurt var, ayran var, işte tereyağı ile süt ve süt ürünlerinde Türkiye çok büyük bir zenginliğe sahip. Her ilde, her ilçede o yöreye ait peynir çeşitlerimiz var. Süt ve süt ürünleri çok yaygın olarak kullanılıyor, tüketiliyor. Yani hem ekonomik olarak hem de kültürel zenginliği var Türkiye'nin bu konuda. Ama bakıyoruz işte bazı ülkeler sadece birkaç peynir çeşidiyle dünya peynir piyasasında çok önemli bir yere sahipken Türkiye ne yazık ki bu konuda henüz bu zenginliğini değerlendirebilmiş değil ve bu konuda marka olmuş değil. Dolayısıyla Türkiye'nin bu zenginliğini değerlendirmesi gerekiyor ama ne yazık ki söylediğim gibi hayvancılıkta uygulanan yanlış politikalar sonucunda bunu değerlendiremiyor. Aslında bunun için gerekli altyapı var. Yani Türkiye'nin üreticisi, üretim kültürü, modern bir süt sanayisi var. Geleneksel üretim yapılıyor birçok üründe ve Türkiye bu anlamda da dünyanın potansiyeli en yüksek ülkelerinden birisi. Ama dediğim gibi uygulanan ithalata dayalı bir politika sonucunda Türkiye süt ve süt ürünlerinde istediğini yapamıyor. Ne yazık ki burada da bir ithalat tuzağına düştü. Bu tuzakta debelenip duruyor bir anlamda. Bu ithalat tuzağına düştü deyimini ben Avustralya'ya gittiğimizde orada bir hoca bize anlatmıştı. Demişti ki Avustralya olarak biz de Amerika'nın ithalat tuzağına düşmüştük. Yani Amerika size damızlık verir, hayvan verir. Sonra der ki bu hayvanı soya ile beslersen verim alabilirsin. Size yemini de verir ve siz yemi ithal edersiniz, hayvanı ithal edersiniz, üretim yaparsınız ama çiftçiniz bu dışa bağımlılıktan dolayı para kazanamaz. Biz bu tuzaktan kurtulduk. Kendi hayvan ırkımızı ıslah ettik. Kendi yemimizle besliyoruz ve ithalat tuzağından kurtulduk. Ama Türkiye bu tuzaktan uzun yıllardır kurtulamadı demişti. Çok yerinde bir tespit gerçekten de. Baktığımızda Türkiye'de süt hayvancılığı ağırlıklı olarak yapılıyor ve sütte yaşanan sorunlar nedeniyle kırmızı ette bunun yansıması oluyor. Yani hayvancılık bir bütün olarak bir türlü o ithalat tuzağından, o sıkıntıdan kurtulamıyor. Yani şöyle diyelim, Dünya Süt Günü'nde bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çiftçi, yetiştirici ürettiği sütün fiyatını kendisi belirleyemiyor.
Ulusal Süt Konseyi kuruldu. Uzun bir süre Ulusal Süt Konseyi çiğ süt fiyatını belirliyordu. Referans bir fiyat açıklıyordu. Ancak daha sonra özellikle Berat Albayrak Bakanlığı döneminde ya bu çiğ süt fiyatı enflasyona neden oluyor. O yüzden uzun süre fiyat baskı altında tutularak açıklanmadı, yükseltilmedi. Yani fiyat arttırılmadı. Sonra denildi ki artık Ulusal Süt Konseyi değil, Gıda Komitesi bu çiğ süt referans fiyatını belirleyecek. Ulusal Süt Konseyi de açıklayacak. Gıda Komitesi'nde kimler var? Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'ndan, yani aslında Tarım Bakanlığı'nı bir yana koyarsak sütten, hayvancılıktan çok da anlamayan bir kesim var. Sadece onlar mı? Hayır, Ulusal Süt Konseyi'nde de bir ara yazmıştım ben bunu. Yani 9 üyenin neredeyse 2 üyesi hariç hiçbirinin sütle, inekle ilgisi yok. Ama süt fiyatını onlar belirliyordu. Dolayısıyla bugün baktığımız zaman mesela en son verilerle Ulusal Süt Konseyi çiğ sütün 1 litre maliyetini 12 lira 31 kuruş olarak açıklamıştı ve fiyat da 14 lira 65 kuruş. TÜSEDAD, yani orta ölçekli işletmelerin olduğu Tüm Et Süt Sanayicileri Derneği, Üreticileri Derneği'nin maliyeti 16 lira 76 kuruş. Yani maliyet hesabında bile hala bir anlaşma sağlanmış değil. Ve Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyat genellikle üreticinin maliyetinin altında veya sınırında oluyor. Bunun Tarım Bakanlığı tarafından verilen destekleme primiyle desteklenmesi gerekiyor. Bu primler de hem çok yetersiz hem de çok geç ödeniyor. İşte 2023 Ekim, Kasım, Aralık döneminin buzağı desteği mesela Nisan, Mayıs ayında ancak Nisan sonu Mayıs ayı başında ancak ödenebildi. Aynı şekilde çiğ süt primi çok geç ödeniyor. Yani baktığımız zaman işte fiyat verilirken ya üretici primle de destekleniyor deniliyor ama bu prim o kadar geç ödeniyor ki üreticiye bir faydası yok, bir yararı yok. Sonuçta da baktığımızda çiftçi diyor ki ben ürettiğim sütten para kazanamıyorum. Bundan şikayetçi. Tüketici ise markete gittiğinde ya süt, peynir, yoğurt çok pahalı, ben bunu alamıyorum diye yakınıyor. Yani birçok üründe olduğu gibi sütte de hem üretici hem de tüketici ne yazık ki memnun değil.
Ve baktığımızda da işte Ulusal Süt Konseyi, Tarım Bakanlığı, Gıda Komitesi sütle ilgili karar verici konumunda. Ama çiğ süt, biraz önce de söyledim, enflasyonun sanki sorumlusuymuş gibi görülerek çiğ süt fiyatı belirlenirken de bu kriter dikkate alınıyor. Aman ha fiyat artmasın, enflasyon artar diye. Oysa daha önce hem Merkez Bankası raporunda, diğer kurumların raporlarında çiğ sütün enflasyon üzerindeki etkisinin pek olmadığı da ifade edilmişti. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu dediğim gibi 2023 verilerini açıkladı. Size hayvan varlığını söylemiştim. Sütte de durum çok farklı değil. Yani sütte son 6 yılın en düşük üretim seviyesindeyiz şu anda. 2017 yılında Türkiye'nin çiğ süt üretimi 20.6 milyon tondu. 2018'de 22.1 milyon tona yükseldi. 2019'da 22 milyon 900 bin ton seviyesindeydi. Daha sonra 2020'de 23 milyon 503 bin tona yükseldi, en yüksek seviye. Sonra 2021'de 23 milyon 200 bin, 2022'de 21 milyon 563 bin ton ve 2023'te de 21 milyon 481 bin tona geriledi. Yani son 6 yılın en düşük süt üretimi var şu anda. Niye böyle oldu? Bunun tabii birçok nedeni var ama en önemli kısa cevabı şu. Çiftçi süt üretiminden, sütten para kazanamadığı zaman süt ineklerini kesiyor. Bakın önümüzde yine bir kurban bayramı var. Göreceksiniz bu kurban bayramında da çok sayıda inek kesilecek. Halbuki Tarım Bakanlığı açıklama yapıyor. İşte yayınlanan mevzuatta dişi hayvan kesimi yasak deniliyor kurbanda ama kurban yerlerine gidin veya kurbanın kesildiği gün kesimhanelerin olduğu yerlere gidin. Çok sayıda inek kesiliyor. Aslında bu süreç 2007-2008'de kuraklık yaşanmıştı. Yoğun bir kuraklık, büyük bir kuraklık. O dönemden başlayarak bugüne kadar sıkıntılar, sorunlar hep büyüyerek geldi. 2007 ve 2008'de kuraklık yaşanınca büyük bir kuraklıktı ve yem maliyetleri %100 arttı. Yani arpa, buğday fiyatları, diğer kaba yem fiyatlar %100 arttı. Ve o yıl 2008'de çiğ süt o dönemde litresi 80 kuruştu, 40 kuruşa kadar düştü. Yarı yarıya azaldı. Ve hükümet önlem olarak hemen ithalata başladı. Damızlık hayvan ithalatı yapmaya başladı. Çünkü para kazanamayan üretici 1 milyondan fazla ineğini kesti.
Yani inek kesimi demek hayvan varlığının azalması demek. Çünkü ineği kestiğiniz zaman onun doğurganlığını da yok ediyorsunuz. Buzağı alamıyorsunuz artık. Bu da Türkiye'de hayvan varlığının azalması ve aslında o dönemde et üretimi arttı diye sevinenler bile olmuştu ama inek kesilince et üretimi arttı. Daha sonra hayvan varlığı azalınca et fiyatları artmaya başladı ve 2010'da önce işte hayvan sayımı yapıldı, ithalata gerek yok denildi. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman başbakan olarak ya işte et fiyatı çok arttı deyip ithalata başlıyoruz demişti ve ithalat başladı. Şimdi yemin %50, %60'ını ithal ediyorsunuz. Hayvanı ithal ediyorsunuz ve 2010 yılında sıfır faizli kredi verilerek işte yatırımları arttıracağız denildi. Aslında şimdi görüyorum ki daha planlı bir çalışmaymış bu. Yani önce süt fiyatı düştü. Aynı dönemde hükümet hayvancılıkta destekleme modelini değiştirerek hayvancılığa daha az destek verir noktaya geldi. Yani şöyle düşünün. O dönemde doğrudan gelir desteği vardı bitkisel üretimde. Üretim yapmayana tapu üzerinden destek veriliyordu. Bu tarıma zarar veriyor diye bundan kısmi olarak vazgeçildi. Ama hayvancılıkta bunun benzer bir uygulamasına geçildi. Yani hayvan başına bir destek uygulamasına geçildi. Bu da hayvancılık desteklerinin azalmasına neden oldu ve sonuçta Türkiye bir yandan hayvancılık destekleme politikasını değiştirdi, bir yandan ithalata yöneldi. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi üzerinden verilen sıfır faizli krediyi alan o dönem sadece çiftçiler de değil, yatırımcı, iş adamı, avukat, doktor birçok kesimden nasıl olsa sıfır faizli diye para alıp parayı aldı, krediyi aldı, içeride hayvan yok, ithalat yapılacak. Yani Türkiye'nin kaynakları tamamen ithalata dışarıya aktarılmış oldu. Zaten dediğim gibi yemin %50-60'ını dışarıdan ithal ediyorsunuz. Damızlığı ithal ediyorsunuz. İşte aşı olacak, hayvan hastalandı, onun ithal ediyorsunuz. Hayvana bakacak çobanı bile ithal ediyoruz. Dolayısıyla bu yapılan her ithalat üreticiye ciddi zarar verdi ve üretici üretimden, hayvancılıktan çıkmaya başladı. Hayvancılık da öyle bir iştir ki hani bıraktığı zaman bir çiftçi tekrar geri dönmesi çok zor, imkansız gibi. Çok büyük işletmeler kuruldu. Onlar da ne yazık ki sürdüremediler bu üretimi. Önemli bir bölümü sürdüremedi. Bu işi bıraktılar. Çünkü hayvancılık gerçekten zor bir iş. Yani bir canlı ile uğraşıyorsunuz. Onun doğumu var, hastalığı var, bakımı var. Yani işte yemini veririm, sütünü, etini alırım diye bakıp İşte biraz da espriyle de olsa söylüyorum hep, hani inekle öküzü ayırmayan, boğayı ayıramayan, koyunla keçiyi ayıramayan insanlar hayvancılığa girdiler. Onlar da o kaynakları batırdılar. Zaten önemli bir bölümü dediğim gibi ithalata gitti. Peki neler yapılması gerekiyor? Yani bugüne kadar uygulanan politikalar evet yanlıştı ve bu yanlışta da ısrar edildi. Özellikle 2018'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra ithalatta rekor kırıldı. İşte o dönemin Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli 2022 itibariyle ithalatı bitirip ihracat yapmaya başlayacağız dedi. Ama en fazla ithalat da o dönemde yapıldı. Şimdi hayvancılığın yol haritası diye 5 yıllık bir açıklama yapıldı. 5 yılı kapsayan bir yol haritası. Ama henüz görünürde çok fazla bir şey yok. Yani bu yol haritasına neler olacak bilmiyoruz ama Türkiye ithalata devam ediyor. Besilik hayvan, kasaplık hayvan, kırmızı et, her şeyi ithal ediyor. Yem zaten %50, %60 oranında yem ham maddesi ithalatı devam ediyor. Yani milyarlarca doları biz her sene dışarıya ithalata veriyoruz ve hayvancılığımız da her geçen yıl biraz daha geriye gidiyor. Tabii neler yapılması gerekiyor? Öncelikle süt üretimine odaklanırken mesela damızlık hayvan yetiştiriciliği ne yazık ki önemsenmedi. Ön plana çıkmadı. Buzağı ölümleri çok yüksek. Buzağı ölümlerini önlemek için herhangi bir önlem alınmıyor. Damızlık ithalatı yapılıyor nasıl olsa deyip içeride damızlık hayvanın geliştirilmesi, ıslahı yapılmıyor. Ve süt inekçiliği yapanların, biraz önce söyledim, farklı sektörlerden gelenler, yani bilgi sahibi olmadan bu işe girenler çok fazla var. Yem üretiminin desteklenmesi gerekiyor ama bakıyoruz yem destekleri arttırılmıyor. Meralar imara açıldı, işte turizme değişik amaçlarla kullanıldı. Türkiye mera varlığını önemli ölçüde yitirdi ve mera ıslahı da istenen düzeyde yapılamıyor. Dünyanın her yerinde süt yem paritesi vardır. Yani Türkiye'de daha önce Tarım Bakanı Mehdi Eker tarafından işte bunu şöyle açıklamıştı. 1 kilo sütle, 1 litre sütle 1 kilo 300 gram yem alınabilmeli. Yani 1'e 1,30 bir parite vardı. Buna bile çoğu zaman uyulmuyor ki dünyada bu parite 2 civarındadır. 2,5 olan ülkeler var. Yani 1 litre süt sattığında 2 kilo yem, 2,5 kilo yem alanlar var. Ama Türkiye'de buna da dikkat edilmiyor ne yazık ki. Hayvan sağlığı, hayvan refahı yeterince önemsenmediği için yine hastalıklarla mücadele yapılıyor ama burada ciddi bir kayıp söz konusu. Mutlaka bunun önlenmesi, hayvan sağlığının ve refahının önemsenmesi gerekiyor. Sanayide maliyetler her geçen gün artıyor. İşte her sanayi kuruluşu her bölgeden süt alabiliyor. Bu da maliyetleri çok arttırıyor. Yani İstanbul'daki, Bursa'daki bir süt sanayicisi gelip Ege bölgesinden süt alıp götürdüğü zaman bunun ciddi bir maliyeti oluyor. Bunun gibi sorunlar var. Her bölgenin süt alımı yerine bölgesel bir planlamanın yapılması gerekiyor. Hayvancılık destekleri hem yetersiz hem doğru kullanılmıyor. Bunun mutlaka doğru kullanılması gerekiyor. Yani hayvancılıkta da üretimin, verimin, kaliteyi arttırıcı çalışmaların desteklerle planlanması gerekiyor. Hep bizim Tarım Bakanları çıkıp şunu söylüyor. Avrupa'da işte sığır varlığında, koyun varlığında birinciyiz. Yani birinci olmak tabii verimde, kalitede birinci olmak gerekiyor. Yoksa hayvan sayısının çok olması sizin hayvancılıkta başarılı olduğunuzu göstermiyor. Ben size yine bir örnek vereyim. Et ve Süt Kurumu'nun yayınladığı bir raporda Almanya 32 milyon ton süt üretiyor. Üstelik inek sayısı Türkiye ile aşağı yukarı aynı. Yani 5,5-6 milyon inekten 32 milyon ton süt üretiyor. Biz 21 milyon ton süt üretiyoruz. Aynı inek sayısı aşağı yukarı. Almanya süt ürünlerinden yıllık 11 milyar dolarlık bir ihracat yapıyor. Türkiye'nin ihracatı 450-500 milyon dolar civarında. Yani hayvan varlığında birinciyiz diye övünmenin bir anlamı yok. Verimlilikte, çiftçinin o üretimi sürdürmesinde birinci olmak önemli. Ve Dünya Süt Günü'nde bu verileri sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye'de tarımda birçok sorun yaşanıyor ama en problemli alan hayvancılık ve Tarım Bakanlığı, Et ve Süt Kurumu sürekli rapor yayınlıyor. İthalat çözüm değil, ithalat ülkede hayvancılığı bitirir diye diye ithalata devam ediyorlar. Dünya Süt Gününüz kutlu olsun demek isterdim ama ne yazık ki kutlayacak bir durumumuz da yok.